Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bir saniye şunu yapalım. Beni duyuyorsunuz herhalde. Geldim mi canlı yayına? Geldiysen bana yazın alttan. Selam. Şimdi beni görüyorsunuz herhalde, değil mi? Hep beraber görüyoruz, görüşüyoruz herhalde. Canlı yayın olunca bir bana şey yapın. Geldim mi ben? Geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Bana bir yazar mısınız? Geldi mi ben ekrana? Beni görüyor musunuz? Tamam, süper. Ben geldim ekrana. Evet. Bugün böyle yapayım dedim. Bugün canlı yayında size bağlanayım dedim ve e, canlı yayında konuyu anlatacağım. Daha sonra siz sorularınızı hazırlayın. Altta, alttan seçtiğim bazı sorulara cevap vereceğim canlı yayının sonunda. Şimdi bugün arkadaşlar manifest ederken kendimi mi kandırıyorum yoksa gerçekten manifest ediyor muyum? Bu şimdi benim çokça aldığım bir soru olduğu için e, hani düşündüm ki bunu bir açıklayayım. En azından hani e, siz de neyi nasıl yaptığınızı ya da nerede kendinizi kandırdığınızı en azından daha rahat bilmiş olun. Şimdi öncelikle kanala hoş geldiniz. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Ses yankı yapıyor. Ee, mikrofondan olabilir mi acaba? Şöyle mikrofonu biraz daha uzağa taksam şu anda iyi mi ses? Şu anda herhalde bir sıkıntı yok seste. Değil mi? Sesle ilgili bir sıkıntı yoksa süper. Tamam, süper o zaman. Şimdi arkadaşlar, evet, bazen kendimizi kandırıyoruz manifest ederken özellikle. Çünkü neden manifest ediyor? Neden aslında kendimizi kandırdığımız bizim self conceptimizle alakalı bir şey. Şimdi birçoğunuz maalesef self conceptinizi yaptığınızda self concept çalıştığınızı düşünüp self concept aslında çalışmıyorsunuz. Yani şöyle oluyor. İşte ben şunları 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 yaptım. Olumlamaları yaptım yaptım yaptım. Ve e, self conceptimi işte e, böyle böyle ayarladım. Ben bunlara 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 inanıyorum. Ama dışarıdan herhangi bir olay gördüğünüz zaman aslında self conceptinizin hiç de öyle olmadığınızı görüyor, hiç de öyle olmadığını görüyorsunuz. Çünkü verdiğiniz reaksiyon sizin aslında gerçekte inandığınız kim olduğunuz self conceptinize ait bir reaksiyon. Mesela bunu şöyle bir örnekle açıklayacağım.
Mesela diyelim ki işte özel e, kişinizi diyelim ki şey yapıyorsunuz. E, manifest etmek istiyorsunuz. İşte diyorsunuz ki benim e, self concept'im ve e, şeyde alttan Levent'cim belki senin e, şeyde bir sıkıntı olabilir hayatım. Bir gir bir daha çık istersen. E, yankı diğerlerinde olmuyormuş çünkü. Neyse, self, manif- e, özel kişinizi manifest etmek istiyorsunuz ve özel kişinizi manifest ederken bir olayla, istemediğiniz bir olayla karşılaşıyorsunuz ve diyorsunuz ki mesela işte e, ben e, bu ben böyle bir self concept diyordum kendime sürekli, işte ben seçilenim, ben sevilenim diyorum ama görüyorum ki beni seçmiyor aslında, sevilmiyor. Şimdi burada yap, kendinize yalan söylediğiniz şey olduğunuz kişi aslında. Siz o, o şu anda gerçekten hissiyatınız ya da hissettiklerinizle self konseptinizi belirlemiyorsunuz. Sadece diyorsunuz ki ben böyle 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 diyeyim, öyle öyle gibiymiş gibi olsun diyorsunuz. Ama self concept sizin kendinizi kim olarak lanse ettiğiniz kişi. Yani aslında sen o dediğin kişi, o olumlamalarda dediğin kişi değilsin. O yüzden de gördüğün olaylara karşı eski e, şey yapıyorsunuz. Eski self konseptinizden karşılık veriyorsunuz. Ve sonrasında şöyle bir şey oluyor. Ee, hep bunu görüyorum. İşte ben yaptım, elimden geleni yaptım, uğraştım, ettim falan filan ama gel gör ki e, elime bir şey geçmedi. Hep aynı şeyleri görüyorum. Aynı şeyleri düş aynı şeyleri yaşıyorum. Çünkü sen hiçbir gram değişme yaşamadın orada. Bunu özellikle bir de şunu yaparken kendinize yalan söylüyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ee, insan kendine yalan söyleyemez ama genellikle siz söyleyebiliyorsunuz. <laughs> Bu da büyük bir ayrıntı oluyor. Ee, kendime üzerinde şimdi bu değişimlerin hepsi sizin e, kendinizi değiştirmeniz için. Karşı taraflarla, işte parayla, işle, kariyerle, bunlarla bir alakası yok. Yani siz bu kendinizden dışarıda olan kısımla ilgili e, ben bunu değiştireceğim, bak bunu beğenmiyorum, bunu değiştireceğim kafasıyla yapmaya çalıştığınızda kendinize işte yalan o zaman söylüyorsunuz. Çünkü kendiniz haricinde hiçbir şeyi dışarıda değiştiremezsiniz. Bunu anlamanız gerekiyor. Çünkü mesela diyelim ki işte özel kişiniz değil, şu şu hareketleri yapıyor, ben şu hareketleri sevmiyorum, ben bunları değiştireceğim. Peki sen bu hareketi gördüğünde nasıl bir sende yankı yapıyor acaba? Senin hangi inancına, hangi düşüncene, hangi tavrına tekabül ediyor onun o yaptığı hareketle sen bu hareketi kabul ediyorsun? Şimdi burada işte benim standartlarım ortaya çıkıyor. Yani self konseptimin standartları ortaya çıkıyor.
Ve diyorum ki self conceptimde mesela atıyorum ben seçilenim, ben sevilenim diyorum. Adam geldi mi bana, ben seni seçmiyorum mu dedi. İşte orada benim seçilen kısım şöyle bir şey demesi lazım bana. Yani seçmeyebilirsin. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Yani ben çünkü sen, sen bunu göstersen de göstermesen de ben kendimin zaten sevilen ve seçilen olduğunu biliyorum. O yüzden buna reaksiyon vermeyeceğim ama sana da okey demeyeceğim. Yani bunu kabul etmeyeceğim. Ya da işte en ufağından istemediğiniz bir davranışı kabul etmek. Ya da işte e, parayla ilgili mesela bak oradan örnek vereyim. En çok yapılan hatalardan biri. Ben para, zengin olmak istiyorum, para manifestlemek istiyorum, öyle yapmak istiyorum, böyle yapmak istiyorum ama herhangi bir parayla ilgili bir sorun olduğunda da alıp onu önüme, önüme koyup bununla ilgili dertleniyorum, üzülüyorum. Tabii ki de ödemeye çalışacağım, tabii ki de bir yol bulmaya çalışacağım ama bunu self conceptim adı altında yapıyorum. Eğer panikliyorsam, bir yerlerden para bulmaya çalışıyorsam, nereden bulacağım diye hayıflanıyorsam işte orada benim self conceptim düşük self concept parayla ilgili. Demek ki ben bu parayı zaten yapamayacağımı biliyorum ki üç D'de bir yol bulup gitmesini sağlamaya çalışıyorum. Zaten benim self conceptimde ben o borcu o, e, yapabileceğimi bilseydim, ben o borcu ödeyebileceğimi zaten bilseydim ben bu şekilde paniklemezdim. Derdim ki tamam ya ben yani zaten zenginim. O yüzden benim bu parayı ödememe gibi yolum yok. Peki bu parayı ödemek için neler yapabilirim mesela? Bak bunu kendime soruyorum. Dışarıdaki hayatla ilgili e, işte oradan oraya alırdım, buradan buraya para aktarırdım, öyle yapardım demiyorum. Kendime soruyorum. Emin olun zaten bu tip şeyler yaptığınızda bu sizin karşınıza çıkacak. Yani sonuç, yani ne yapmanız gerektiği sizin karşınıza çıkacak. Aynı şekilde bu bütün insanlara karşı davranışlarınızla ilgili. Eğer self concept standardınız belliyse, düşük standartta şeyleri kabul etmek istemiyorsanız lütfen karşı taraftan böyle bir şey geldiğinde bunu kabul etmeyin. Bunu ya da bunu kabul edip kendinize sorun haline getirmeyin. Bak e, kimsenin yaşam tarzına karışmıyorum. Ya kimsenin yaşam tarzını yargılamıyorum ama bir şeyi yaşayıp sonradan bunun o bundan şikayet ediyorsanız demek ki self conceptinizde bir karışıklık var. Sen o self conceptin kişiliğini yansıtmıyorsun demektir. İşte bu konularda kendinize yalan söylüyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki ben olumlama yapıyorum, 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 yapıyorum. Aa baktım hala blokluyum ya da aa baktım beni engellemiş. Aa baktım işte bana benimle ilişki istemiyormuş. Aa baktım işte başkalarına ekliyormuş. Aa baktım bunu yapıyorsun. Sen kimsin o arada? Hangi kişilikte konuşuyorsun bunu söylerken? Şimdi bu kişiliğinize karar verdiğiniz noktada işte ona uygun davranmaya başlıyorsunuz istemsizce. Bu artık kayıtlarınız o şekilde oturduğu için bu tip olaylara karşı bunları istemsizce yapmaya başlıyorsunuz. Anlaştık mı? O yüzden lütfen self conceptiniz konusunda kendinize yalan söylemekten vazgeçin. Manifest etmek yalan söylemek demek değil kendinize. Ben bir şeyin varlığını kabul ediyorsam, ben biri olduğumu iddia ediyorsam, ben buyum diyorsam buna özel olarak davranmak zorundayım. Mesela şöyle gibi düşünün. Ben şimdi size burada YouTube'da bir sürü video yapıyorum.
Diyorum ki e, ben güzel videolar çıkarırım, insanlar beni severler diyorum. Tamam mı? Kendi benim self konseptimde bu var. Peki ben şimdi videoyu yaparken şöyle bir şey olsa. Videonun esnasında ya işte e, inşallah beni çok seversiniz, inşallah beni çok izlersiniz, anlattığım konuyu umarım beğenirsiniz de ben de burada e, işte daha güzel videolar yapmakta gayret gösteririm bilmem ne gibi bir konuşmayla açsaydım emin olun hiçbiriniz beni istemezdiniz. Hiçbiriniz beni dinlemek dahi istemezdiniz. Çünkü düşük self konseptten konuşuyorum. Videonun beğenilmeyeceğinden ya da izlenilmeyeceğinden ya da insanların beni sevmeyeceğinden o kadar eminim ki o yüzden o self konseptten konuşuyorum. Ama benim videolarımın başına dikkat edin. Hep şöyle diyorum. Kanala destek olmak istiyorsanız kanala abone olun, videoyu likelayın ve konuya geçelim. Çünkü bununla ilgili bir derdim yok. O self concept'le konuşmuyorum. Bu kanalda ya da başka bir yerde insan ilişkilerimde vesaire bir şey kabul ediyorsam bana bunun aksi gösterildiği zaman arkamı dönüp gitmeyi biliyorum. Çünkü ben o kişi değilim. Ben o, o davranışı kabul ettiğim zaman o davranıştan şikayet edeceksem daha sonra kabul edip bunu yapmıyorum. Çünkü o self concept'e aykırı davranmak oluyor ya da farklı bir self, self concept konusunda kendime diyorum ki ben güçlü bir insanım deyip kendime yalan söylemek oluyor. Umarım anlaşılmayan bir taraf olmamıştır bu konuyla ilgili. O yüzden yal- kendinize yalan söylediğiniz tek şey self konseptinizin ne olduğu. O yüzden benim size tavsiyem oturun şu anda hangi olaylardan şikayetçiyseniz, neler yaşıyorsanız, ne yapıyorsanız bunu bir yazın. Self konseptiniz zaten ortaya çıkacak. Eğer ki böyle işte olumlama dinliyorum, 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 dinliyorum. E sonra bakıyorum bir şey olmamış diyorsan self konseptin senin o olumlamada anlattığın kişi değil. Ben sevilenim, ben seçilenim deyip sonradan stalk yapıyorsanız maalesef sevilen seçilen kişi değilsiniz. E, ya da işte ben e, ilişkideyim deyip de arkadaşınıza gidip de ben bek işte beni aramadı bugün de bak ilişki kurmak istemiyor ben de zaten böyle yapmış diye dert yanıyorsanız siz ilişkide olan insan değilsiniz. Bunları değiştirmeniz lazım öncelikle. Anlaştık. O yüzden lütfen self konseptiniz hakkınızda, hakkında kendinize yalan söylemeyin ve bir self concept yaratıldığı zaman deyin ki ben buna uygun davranacağım artık. Bu konseptteki bir insan ne yapar? Hep size söylüyorum ya. Mesela ilişki yaratmak istiyorsanız ilişkideki yarat, ilişkide olan insanın kafasıyla düşünüp hareket edin. Ya da işte zengin mi olmak istiyorsunuz? Para mı manifestlemek istiyorsunuz? Zengin insanın kafası nasıl çalışır? Yani zengin bir insan o gün sabah kalkınca ne yapar? Bunu düşünerek hareket edin. Eğitimlerde de e, üyelikler kanalında alınan eğitimlerde de daha çok buna dikkat ediyoruz zaten. Yani o kafadan düşünmeye. Şimdi benim self konseptimde sevilensem, ben seçilensem kimsenin beni sevip seçtiğine bakmamam gerekiyor normalde, değil mi? Beni birinin peşinden koşmamam gerekiyor. Niye beni aramadı acaba bugün dememem gerekiyor. Çünkü benim konseptime aykırı. Eğer ki böyle bir derdim varsa ben sevilip seçildiğimi düşünmüyorum demektir. Anlaştık. Bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdi bugün canlı yayında yapacağım için söz vermiştim. Ee, sorularınızı aşağı yazın.
Ve sorularda e, şey yapalım. Size bir seçtiğim birkaç soruya cevap vereceğim demiştim. Şimdi yorumlarınıza bir bakayım şöyle bir. Hop, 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 hop. Okey. Sorumuz yok herhalde. Sorumuz yoksa ee, evet ya evet. Neden dinlediğimiz şeyleri diğer insanlar ve halimizi görüyoruz? Kendimiz için yapıyoruz sonuçta. Diğer insanlarda görmenin sebebi Yusuf'cum, sana bunu artık kanalın açılışından itibaren anlatmaya çalıştığım şey şuydu. Sen kendini değiştirdiğin için insanlar sana farklı davranıyor. Yani sen o insanların üzerine bir etkin yok. Sen kanal değiştiriyorsun. Frekansın başka yayından yapmaya başlıyor. İnsanlar da o frekansa uygun şekilde sana cevap veriyorlar. Yani sen onlar tabii ki de göreceksin o zaman. E, self konseptinin o zaman şöyle bir şey olurdu. Ben ben sevilirim, ben sevilirim seçerdim. Böyle bir yasa olmasaydı, böyle bir yansıma yasası, işte varsayım yasası, o şu bu olmasaydı, derdim ki ben sevilenim, ben seçilenim, okey. O zaman hiçbir insanla görüşmeyeyim. Yani. Peki o duyguya nasıl gireceğiz? Eminlik duygusuna. Kendini kabul edeceksin. Kabul ettiğin zaman zaten emin oluyorsun bir şeyden. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Sen bir şeyi mesela öğrendiğini nasıl kabul ediyorsun? Ya da nasıl emin oluyorsun ben bir şeyi öğrendim artık tamam biliyorum demekten? Nasıl emin olabiliyorsunuz mesela? Anladın mı? Bu da aynı şey. Kendini bir şey ikna nasıl ediyorsan, nasıl ikna oluyorsan aynı şekilde emin olacaksın. Neville GOddard bu konuda ne diyor? Neville GOddard benim dediğimi diyor <laughs> Levent'ciğim. <laughs> Biz de ondan sağ olsun bu bilgileri ondan öğrendik zamanında. Kendisi de aynen bu şekilde söylüyor. Self konseptiniz neyse ona göre hareket edin diyor. Yani bunu bu şekilde yapmak zorundasınız diyor. Self konseptinize aykırı ya da self konseptiniz olmadığı bir şeyi davranmaya davranmaya çalıştığınız zaman şey yapıyor. Ha burada Joe Dispenza çok güzel anlatıyor. Bunu yarınki video zaten girecek ama Joe Dispenza der ki değişmeye karar verdiğin an işte orada bir şey yapıyorsun. Nasıl söyleyeyim? Vücutta bir zorlanma oluyor işte farklı bir karara düştüğün zaman, işte bunun üstüne gittiğin zaman vücudunu artık alışkanlığı haline geliyor. Peki kendini kandırmak kısmı gel zaman bu benim kendi kurduğum fantazi mi diye düşündüğümüzde yine manifesto dalgamaya devam edebilir miyiz? Şimdi canım benim, e, dalgalanmadan devam etmen için senin e, self konseptin oturmamış, oturmamış, oturmuş olması gerekiyor. Self konseptin oturmadıysa maalesef dalgalanmayı sürekli yaşarsın. Self konseptin oturup onun gibi davranmaya başladığın andan itibaren zaten her şey kolaylaşıyor aslında.
Sağlık ya da dış görünüş hakkında nasıl mesele yapabilirsin? Sen ne tavsiye edersin? Ee, yani şimdi bir kere hastalığı çağırmayın. Yani bir hastalık oluşmaya başladığı zaman ben bunu çokça yapıyorum. Ee, işte burnun aktığında vesaire yaptığında hemen ben hastalanıyorum. İşte e, grip oluyorum, öyle oluyorum, bilmem ne oluyorum gibi bir duyguya zaten kapılmamam lazım. Ve ben düzenli olarak zaten hani ben sağlıklıyım olumlamasını hep kullandığım için, çünkü hani o şekilde e, karşılık geliyor. Yani ben sağlıklıyım dediğim zaman zaten hastalığın aksini çağırmış oluyorsunuz ister istemez. Dış görünüş ise mesela kilo vermek istiyorsanız hızlı kilo veririm şeklinde olumlamalar yapabilirsiniz. Ya da istediğim vücut formundayım gibi olumlamalar yapabilirsiniz. O mesela ben e, yemek konusunda çok takıntılı bir insan değilim. Çünkü hani bilinçaltımda şöyle bir şey var. Ben anında kilo verebilirim. E, o yüzden hani bu konularda hiçbir sıkıntım yok. O yüzden hani su içsem anında kilo vermeme yarayan bir e, kafa yapımı olduğu için mesela çok rahat yemek yiyorum. Mesela hiç çekinmeden yemek yiyorum. Bazen abartıyorum, bazen hani istediğim ne varsa yiyorum mesela, hiç şey yapmıyorum. O yüzden hani bu şekilde olumlamalarla kendinizi bir nevi ikna ettikten sonra zaten artık o otopilota geliyor. Yani ben sağlıklıyım diye yüz kere, hani atalarımız der ki bir şeyi kırk kere söylersen olur diye. İşte o öyle, ben sağlıklıyım, ben sağlıklıyım dediğin zaman o bilinçaltına iniyor ve ee, ne yapıyorsun? Artık o oto, otopilottan yayın yapıyor. Yani sen sadece sağlıklı olma konusunda gidiyorsun. İmgeleme yaparken sıkılmak, o şeye karşı arzunu yitirmek ya ciddi anlamda ilişki içinde hissetme olma, olma halinde olduğumuzu mu gösteriyor? Ee, ya aslında şöyle, neden sıkıldığına bağlı. Şimdi sıkılmak iki yönde olur. Birincisi, benim bolca düştüğüm bir e, durum oluyor bu. E, ya zaten olacağını biliyorum, niye yapıyorum ki? Yani bu birinci sıkılma tarzı. İkinci sıkılma tarzı ise zaten olmayacağını biliyorum, niye yapıyorum ki? Sıkılması. Şimdi hangi sıkılmaya düştüğüne bağlı. O yüzden eğer karşıdaki şeye arzunu yitirdiysen, artık istemiyorsan zaten, bak o şöyle bir şey. Ee, bir şeye şu anda varlığı mesela işte buna sahibim deyip de bundan arzunu yitirmek başka bir şey, ama buna sahip olamayacağımı bildiğim için artık bunu istemekten vazgeçiyorum başka bir şey. İki yollu çalışır. Yani ne kafaya geldiğine bağlı. Anladın mı? Neye denk düştüğünüze bağlı. Ama genel olarak insanlar e, bir şeyden vazgeçip, bak bu hep olan bir şeydir. E, genel olarak bir şeyden vazgeçtiğiniz zaman o vazgeçtiğiniz şeyin size geldiğini görürsünüz. Çünkü niye? Artık bir istek arzu durumu kalmadığı için ve büyük ihtimalle de E, kafanızda olmayacağına dair negatif bir koşullanmayla en son sözü söylemediğiniz için daha hızlı olduğunu görürsünüz. Yani işte aman ben zaman bıraktım artık yeter, bir daha da bir şey yapmayacağım dediniz. Bak bu oluşabilme ihtimali çok çok yüksek olan bir tavır ama ya zaten olmayacağını biliyorum, daha da ben bununla uğraşmayacağım, benim için konu kapandı bitti dediğiniz şey ee, işte orada o manifesti düşürüyorsunuz. Yalnız o manifesti düşürmenin de şöyle bir şey var. İşte bunun arasında aslında şöyle bir şeyler var. Nasıl bilmiyor musunuz? Ee, böyle tersine çalışan durumlar da var. Mesela işte bu kafaya giriyorsun. Ben istemiyorum diyorsun. Tamam bitti artık elde edeceğim anladım tamam velet daha inanın yani. Daha da uğraşmayacağım yeter diyorsun. Ama sonra self concept'in yükselmeye başlıyor. Kendini çok hissetmeye başlıyorsun. İşte e, mutluluk hissediyorsun, o hissediyorsun, bu hissediyorsun. İşte o da o tarafta ya da istediğin şey neyse bu self concept'ten etkilendiği için geri gelme ihtimali var. O yüzden diyorum ya işte bir şeyin nasıl geleceğini, ne zaman geleceğini, nasıl geleceğini bunlar hakkında kafa yor- yormuyoruz aslında. Yor, kafa yorduğun şey ne isteyip ne istemediğin aslında sadece. Ee, aşık olduğumuz insanın bize aşık olması için nasıl bir olumlama yapalım? Bak işte burada mesela Sevilay'cığım senin tavrın burada düşük self concept. Çünkü a, karşıdaki insanın bir şey yapması için olumlama istiyorsun. Kendin için değil. Mesela bak e, herhangi biri, sadece istediğin birisi değil. Genel olarak karşı taraftan e, bir ilgi alaka bekliyorsan önce kendine ilgi alaka göstermeyi öğreneceksin. Kendinle ilgilenmeyi öğreneceksin. Kendine öncelik yapmayı öğreneceksin. Kendinle barışık olmayı öğreneceksin. O yüzden diyorum ya, e, evet sen bir şeyleri kabul eden, mesela şu ayrı bir şey. Ben zaten sevilen bir insanım. Bunu biliyorum. O yüzden o da beni seviyor. Bak bu çok normal bir olumlama. Ama ben burada bu o da beni seviyor kısmındaki eminlikten bahsediyorum ama şöyle bir şey yok. Beni seviyor, beni seviyor, beni seviyor, beni seviyor, beni seviyor, beni seviyor. Aklından ne geçiyor biliyorsun? Beni sevmiyor. Yüzde bin beş yüz beni sevmiyor. Ve ben şu an bunu beni sevsin diye yapıyorum. Kendim için yapmıyorum. Anladın mı? Yani burada yapman gereken olumlama kendinsin. Kendin bir insanın, bak şunu her zaman unutmayın. Kendinize bir bakın aynaya ya. Bir bakın deyin ki biri benimle sevgili olmak ister mi şu anda? Şu halimle böyle aşık olduğum insan bana aşık olsun diye ne yapmam gerekiyor acaba diye yazan bir adamı gelsin sana. Bakın sevgili olarak kabul ediyor musunuz? Bak bu çok önemli bir şeydir. Eğer ki kendinizin bu halinde olan bir insanı sevgili olarak ya da aşık olabileceğinizi düşünmüyorsanız demek ki self konseptinizde yanlışlık var demektir. Okey? O yüzden önce bir kendinize bakın. Ben bunları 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 yapan bir adamla ya da bir kadınla sevgili olmak ister miydim? Ya da sürekli mesela mesaj atıyorsunuz, darlıyorsunuz, o bu şu deneyim diyorsunuz, o diyorsunuz. Böyle yapan insan biri olsa karşınızda aşık olur muydunuz mesela?
Kime aşık oluyorsunuz? Bak kime aşık oluyorsunuz? Self concept güçlü, sizi da çok fazla böyle kendine e, şey yapmayan, işte e, can isteyince arayan, can istemeyince aramayan ya da tabiri caizse hani canı istemeyen demeyeyim de daha böyle kendini özel gören, yani zaten adam kendinden emin olduğu için sen ona aşık oluyorsun zaten. Şimdi bunu yer değiştir. Yani özgüvenli olan sen ol. Yani o self concept senin olsun. Ne yaparsan yap sürekli yapacağın bir şeyler varmış, eksikmişim gibi hissetmek düşüklüğümden geliyor. Evet. Zaten sahip olduğum bildiğim için sıkılıyorum ya sahip olduğum için arzulamıyorum. E süper o zaman Selin'cim. Öyle bir düşüncen varsa muhteşem. Bazen tamam vazgeçmek istiyorum. Kimse içimde kendimi değiştirmek istemiyorum gerçekten. İşte bak burada Yusuf yaptığın hata buradan geliyor zaten. Biz zaten kimseyi kendim, kimse için değişmiyoruz. Biz kendimiz için değişiyoruz. Kendimizin iyi bir versiyonuna geçiyoruz ki mutlu olalım, güzel olaylarla karşılaşalım, güzellikler yaşayalım diye. O bana aşık olsun diye değişmiyorum ben. Anladın mı? Yaptığınız hata zaten bu. Bu kadar yorulmanızın, bu kadar harap olmanızın, parçalanmanızın sebebi o. Onun ayrına yapıyorsunuz. Sanıyorsunuz ki ben olumlama yapıyorum, yapıyorum. Onun ayrına yapıyorsunuz. Bu kadar bak. Eğer ki ben kimse için gel değişmek istemiyorum kafanız varsa bu ne demek biliyor musun? Ben kendim için bile değişmek istemiyorum demek. Çünkü onun için siz de varsınız. Anladınız mı? Tuğba ne kadar aklıma negatif düşünce gelse olumlu şekilde çeviriyorum. Ama ee, içimde o korku devam ediyor. Bu normal mi yoksa o korkudan nasıl kurtulurum? Normal değil. Yani şöyle normal değil. İçinde hala korku varsa sana tavsiyem korkunla hayalinde bir yüzleş bakalım. Neden korkuyorsun? Korktuğun şey ne? Ve hayalinde yüzleştiğinde ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Eee... O korku meydana geldiğinde neyse artık farklı yeni versiyonundan cevap ver bakalım. Anladın mı? Yani sen yeni halindesin ve kar, e, olan, korktuğun şey başına geliyor ama senin için artık önemli değil. Bunu hayalinde canlandır ve yaşa ve öyle tepki ver. Ben kendimin iyi versiyonumdum zaten. Hep güzel şeyler yaşıyordum. Olumlamalara başladım. Down oluyor. Yusuf'cum kendinin iyi versiyonuysan zaten hayatım e, manifest etmeye çabalamak gibi bir çaban olmaması lazım. Niye o zaman madem en iyi versiyondasın neden bir şeyleri elde etmek istiyorsun? Madem iyi versiyonundasın çok güzel şeyler yaşıyordun. Niye olumlama yapmaya başladın o zaman? Buna, bunu buradan bir çıkış yoluna varırsan e, hani daha rahat olur bence.
Çünkü hani öyle bir şey yazıyorsun ki olumlama başladım down oluyor yani. Demek ki sen o self concept'te değildin ki o olumlama seni bak huzursuz etti, rahatsız etti. E işte bak kadını çekmek için sadece. Bak işte gördün mü? Demek ki en iyi versiyonda değilsin ki senin ekstra bir şey yapman gerekiyordu o versiyonda karşıdaki kişiyi çekebilmek için. En iyi versiyonunda olan kişiler karşıdaki birini çekeyim diye uğraşmazlar. Derler ki ben zaten çekiciyim. Ben zaten sevilenim. Ben zaten şeyim. Ben bunlarla uğraşmam derler. Bak etrafınızdaki her şeyi tık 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 böyle istediği kişilerle olan bilmem ne yapanların tavrına bakın. Bakın bakalım böyle diyorlar. Ben onu çekmek için elimden geleni yapacağım. Ben onu çekmek için böyle yapacağım. Bunu gerek duymuyorlar. Bu olumlamaları onun için yaptığın için down oluyorsun. Diyeceksin ki ben kimse için yapmıyorum. Ben kendim için yapıyorum. Sevilen bir insan olmak istiyorum. Ya bu kadar açık ve net. O sevsin sevmesin, bu sevsin sevmesin. Bunu istemiyorum. Ben sevilen bir insan olmak istiyorum. Ve bunu ilan ediyorum ve bunun doğrultusunda davranacağım. Olumlamada eksiklikten geldiği sürece işe yaramıyor o zaman. Tabii ki de yaramıyor. Yani eksik, yani diyorsun ki benim bunum yok. Bana gel, bana gel, bana gel, bana geliyorsun. Ama ne diyorsun? Benim bunum yok. Bunum yok diyorsun. Ama bunun yoksa yoktur. Bak bunu ilan ediyorsun. Ama diyorsun ki benim bunum var. Tamam, ben bunu artık böyleyim. Tamam mı? Diyorsun ki ben buna sahibim. Bu benim. Ben bunu var. Ama gözümün önünde duruyor ama durmuyor. Okey? Evet arkadaşlar, başka sorunuz varsa alalım. Yoksa bugünlük bu canlı yayını burada tamamlıyorum. Üyeler canlı yayını bu arada çarşamba günü gene normal saatinde saat yirmi birde. Üye olan arkadaşlar oradan tekrardan katılabilirler. Başka soru yoksa öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.